Özbekistan, Türk İslam eserlerinin günümüze kadar gelen örnekleriyle dolu dost ve kardeş ülke. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, 5 kıtada olduğu gibi ortak tarih, kültür ve medeniyeti paylaştığımız bu güzel çocukların tedavisi için de yardım elini uzattı. Alanında uzman Türk doktorlar, estetik cerrahlar, anestezi uzmanları ve hemşirelerden oluşan sağlık elçilerimiz iki ülke arasında işbirliğinin güzel bir örneğini gerçekleştiriyor. İkinci Türkiye-Özbekistan Ortak Sağlık Haftası kapsamında kısa sürede birçok çocuk gönüllü sağlık elçilerimiz tarafından ameliyat edilerek sağlıklarına bu ekip tarafından kavuşturuluyor. Türkiye'den gelen estetik cerrahlarımız ihtiyacı olan çocukları muayene ederek gerekli görülen hastaları ameliyat ediyor.
Arkadaşlarla konuşunca,
Özbekistan'da böyle bir ameliyat yapılmamış.
arkadaşlarla yapılan münazarada.
Değişik bir teknik ve beğendiklerini söylediler.
Bu çocuklar ve aileleri de geçen seneden beri bekliyor sağlık elçilerimizi. Kiminin damak, ağız ve kulakla ilgili önemli problemleri var, kiminin sıcak suyla ya da başka şekillerde yanan ve büyük hasar bırakan yaraları. Artık Türkiye'nin dost eli sağlık elçileri aracılığıyla aynalarla barışacak, uzun bir ömre sağlıklı bir adım atacaklar. Geçen hafta yayınlanan programımızda sağlık elçilerimiz hafta açılışından sonra başladıkları muayene ve ameliyatları ekranlarınıza getirmiştik. Bugün de elçilerimiz Özbekistan'daki sağlık maceralarına devam ediyor. Muayene için sıra bekleyenler, yatarak tedavi olanlar, hastalarının durumunu merak edenler, doktorlar, hemşireler ve diğer personel hastanenin bir karınca yuvası gibi hareketli olmasına sebep oluyor. Doktorlarımız gelen her hastayı ciddiyetle muayene ediyor. Ameliyathaneler her zamanki gibi yine dolu. Operasyonlar hızla devam ediyor. Sağlık elçilerimiz aynı zamanda uygulamalı olarak da Özbek sağlık ekibini eğitiyor.
Tamam, bunların hepsini kullanacak. Ameliyatta. Çamaşır pensi. Çamaşır pensi. Durmak için.
Şimdi de ameliyathanede doktorlarımızın gerçekleştirdiği bir operasyonu en ince ayrıntılarına kadar kameramızla takip ediyoruz.
Bu hastaların yutma ve konuşma fonksiyonları bozuk oluyor. Konuşmayı damakları çalışmadığı için hayatları boyunca ne yazık ki öğrenemeyebiliyorlar. Özellikle geç yaşlarda konuşmayı öğrenme yaşından daha geç zamanlarda ameliyat edildiği zaman bu hastalar konuşmayı damaklarını kullanarak konuşmayı bilmiyorlar. O yüzden iletişimde ciddi sıkıntılar yaşıyorlar.
Profesör Doktor Uğur Koçer hocamız da Özbek meslektaşıyla yine yeni bir ameliyata başladı.
Doktor Murat, dün ilk günümüzde biliyorsun 272 muayene yaptık. Bunların içinde de herhalde 137 tanesini ameliyat edeceğiz. Bir aksilik çıkmasa, anestezik bir problem çıkmasa.
Hocalarımız işlerini büyük bir titizlikle gerçekleştirirken aynı zamanda tecrübelerini de paylaşıyor.
İstiyorum ki bu 4-5 gününde birlikte biz de girelim. Sizin ekipten birileri bana yardım etsin. Benim ekipten de bazıları sana yardım etsin. Böylece bildiğimiz teknikleri birbirimize bölüşelim, gösterelim.
Albatta, albatta.
Henüz ameliyattan yeni çıkmış bu küçük hasta da ekibimiz tarafından annesine teslim ediliyor. Anne hekimlerimize minnettar.
Ha. Nimadan, Turkiyadan kelgan odamlarga kattadan katta minnatdor qilaman. Sog' bo'linglar.
Gözyaşının rengi her yerde aynı. Yeter ki anneler ağlamasın.
Opachi bo'lib qolasiz.
Bu genç anne de yavrusunu ameliyata öperek, koklayarak uğurluyor. Annenin bebeğinin arkasından döktüğü gözyaşı yüreklere dokunuyor. Ameliyatı nihayet bitirilen bu küçük yetim bebek de hemşire tarafından bakıcısı Münacat Urun Bayanova'ya teslim ediliyor ve odasına alınıyor. Ameliyattan yeni çıkan bu yetimlere bakıcıları onların bir an önce iyileşmesi için hastanenin bu odasında refakat ederken onları kendi çocukları gibi bağırlarına basıyor.
Man Eraliyeva Maftuna, Namangan viloyati bolalar uyiga tashrif buyurdik.
Benim adım Elen Maftuna. Türk doktorlar burada oldukları süre içerisinde birçok yetim çocuğumuzun ameliyatını gerçekleştirdi.
Namangan viloyati bolalar uyimizda 59 nafar bolalarimiz mavjud bo'lib, ulardan 59 nafari tug'ma nogironlik xastalari bilan tug'ilgan.
Biz bu çocukları kendi çocuğumuz gibi seviyoruz. Onlar hastayken biz çok mutsuz oluyoruz. Artık onlar iyileşecek ve biz de çok mutlu olacağız.
Bugungi endi turk mutaxassislari tomonidan Aynan.
Şu yetiştirme yurduna gelen 4 çocuk vardı.
Evet hocam.
Yani diğerlerini de alacağız da ilk 4 tanesini bugün alalım demiştik. Ve girdik yaptık.
Evet hocam.
Bir onların bir kontrolünü yapalım.
Tamam hocam, bakalım.
Doktor Uğur Bey ve Doktor Özlem Hanım yetimleri ziyaret ediyor, sağlıklarına bir an önce kavuşmaları için bakıcılarına yapılması gerekenleri anlatıyor.
Daha önceden dudağı yapılmıştı.
Kollarının altına bir tane şey, mukavva şey yapın da ağzına elini götürmesin. Çünkü dikişleri açarlar yani.
Ameliyatı biten diğer hastalar da odalarına yerleştiriliyor. Başlarında refakatçileri olan anneleri ya da bakıcıları var. Şimdi çok yorgunlar. Hepsinin ameliyat yerlerinde dikişleri var. Kısa bir zaman sonra yaraları iyileşecek ve tamamen sağlıklarına kavuşacaklar. Ne dudaklarında ne de ruhlarında Allah'ın izniyle hiçbir iz kalmayacak. Sadece dost ve kardeş ülke Türkiye'den gelen doktorların şefkat dolu bakışları ve ellerinin sıcaklığı. Bir de Özbek annelerin çocuklarına Türk doktorların fedakarlıklarını anlattıkları hikayeleri kalacak. Yüz ve vücutların çeşitli yerlerinde yanık izleri bu coğrafyada çok sık görülen vakalardan. Bu vakalar eğer zamanında tedavi edilmezse kalıcı rahatsızlıklara yol açabiliyor. Yüzü yanmış ve henüz ameliyattan yeni çıkan bu çocuk da iyileşeceği ve aynaya bakacağını sabırsızlıkla bekliyor. Türkiye-Özbekistan Ortak Sağlık Haftası kapsamının ikinci gününde şu ana kadar toplam 26 ameliyat gerçekleştirildi.
Yapabileceğimiz tek şey belki de burada bir hafta, 10 gün elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olabilmek. Hasta ve hasta yakınlarının minnettar bakışları, şükranları, bize teşekkür etmeleri bütün yorgunluğumuzu alıp götürüyor.
3 aylıkken babası öldüğü için yetimhaneye bırakılan Şehnaz bebeğin pansumanı ekibimiz doktorlarından operatör Doktor Koray Gürsoy tarafından yenileniyor.
Şehnaz bizim için diğer hastalardan birazcık daha farklı bir noktada. Kendisini yetimhaneden aldık. Yetimhaneden gelen hastalarımızın içerisindeydi. Anne babası vefat etmiş erken dönemde. Yakınları tarafından her iki tarafında da dudak ve damak yarığı olduğu için hastaneye bırakılmış. Sonrasında yetimhanede yetiştirilmiş bakıcısı tarafından. Ameliyat sonrası herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdilik her şey yolunda gidiyor. İnşallah gidene kadar dikişlerimizi de alacağız ve sağlıklı bir şekilde tekrardan yetimhanesine göndereceğiz.
Operatör Doktor Hakan Teymur, doğuştan kulağında şekil bozukluğu bulunan hastası Odina'yı ameliyat edebilmesi için anestezi bölümüne göndermişti. Anestezi bölümü Odina'nın ameliyat olmasında bir sakınca görmedi. Odina bugün ameliyat edilecek. Odina'nın annesi Gülbahar Sultanova çok heyecanlı ve endişeli.
Mani ismim Gulbahor Sultonova.
Kızımın sağ kulağı doğuştan problemli ve diğer kulağından küçük.
O'zbekistonda shu 2003-yilda tug'ilgan qizim bor, Momonjonova Odinaxon.
Bu yaşına kadar tedavi ettirmek için bir imkanımız olmadı. Bu yüzden kızım sürekli saçlarıyla kulağını kapatıyordu.
Tug'ma nuqsoni bilan tug'ilgan.
Türk doktorlar buraya gelince bizim için umut oldu.
Bir tomonda quloq kichkina birinchi, ikkinchi tomondagisidan.
Doktorlar kızımı ameliyat edecek. Eğer kızımın kulağı normal hale gelirse çok mutlu olacağız.
Tug'ma teshigi yo'q bir tomonlama. Ortiqlari bor.
Odine ile 2 gün önce karşılaştık. Muayenemize geldi. Şikayeti sağ kulakta kulak deliğinin olmamasıydı. Ama aslında daha büyük bir problemi vardı. Dış kulak gelişiminin bozukluğu ve bazı doku artıkları. Bununla ilgili olarak dış kulağının daha iyi bir hale getirmek, sol tarafa daha yakın bir görünüm kazandırmak için ülkemizde aslında çok kolaylıkla yapılan ameliyatlar burada imkan olmamasından dolayı öneride bulunarak yapacağımızı söyledik. Kendisi de memnun oldu bundan.
Kızımız derdini söyledi. Cerrahi ekip onu gördü. Anesteziye yönlendirdi. Biz de onu muayene ettik ve anestezi alabileceğine karar verdik. Anesteziden sonra cerrahiye vereceğiz. Cerrahi de onun ameliyatını yapacak. İnşallah güzel bir şekilde kızımız derdinden kurtulacak. Güzel şeyler düşün. LMA'sını takalım hastanın.
Doktor Hakan Teymur ameliyata başladı. Operasyonun her anında çok dikkatli olmak gerekiyor.
Şu an Odine kızımızın ameliyatını yapıyoruz. Değişik bir ameliyat olduğu için tabii ki meslektaşlarımızın da ilgi yoğun.
Ne yapıyoruz?
Şu an kıkırdaklarımızı yerlerini değiştirerek şeklimizi daha güzel bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Doktorumuz ve ameliyat ekibi bu bilinçle işlerini büyük titizlikle yapıyor.
Burada tabii hastaları takip etme şansımız da yok. Kısa bir süre hizmet verebiliyoruz. O yüzden yoğun çalışmaya, mümkün olunca fazla ameliyat yapmaya gayret ediyoruz. Ve mümkün olduğunca birkaç ameliyatla değil, tek ameliyatla çözüm bulabilecek vakaları
Yani tek seansla rekonstrüksiyonu halletmeye çalışıyoruz.
alıp veyahut da ihtiyaçlarımızı ona göre ayarlayıp o şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Bu da bunlardan bir tanesi oldu.
Nihayet ameliyat sona erdi. Odina şimdi istirahat edeceği odaya baygın haliyle alınıyor.
Geçmiş olsun. Her şey yolunda gitti. Her şey istediğimiz gibi oldu.
Rahmat, rahmat.
Kızımız iyi. Biraz uyuyor. Uyanacak.
Uyg'onadi.
Sonra odaya alacağız.
Bu küçük hastamızın adı da Abdullah. Daha 9 aylıkken üzerine kaynar su dökülmesi sonucu vücudu yanmış. O yıllarda da imkansızlıktan tedavisi de yapılamamış.
Men Muhammadjon Abdulloh.
Adım Abdullah. Küçükken ayağıma kaynar su döküldü ve yandı. Arkadaşlarımla top oynamayı ve onlarla yürümeyi çok istiyorum. Annem benim bu durumuma çok üzülüyor. Artık iyileşmek istiyorum ve annemin mutlu olmasını istiyorum.
Operatör Doktor Özlem Çolak, Abdullah'ın tedavisiyle ilgileniyor.
Ayağında yanık sonrası gelişmiş kontraktür dediğimiz çekintileri var. Ve bu nedenle de gelişme geriliği de var. Bugün bunun ameliyatını yapacağız. Genel muayenesi, anestezi muayenesi yapıldı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bugün ameliyata alacağız Abdullah'ı.
Anne Saadet kıyamıyor yavrusuna. Gözyaşları içinde öperek ameliyata hazırlıyor küçük Abdullah'ı. Geçtiğimiz aylarda ayağına kaynar su dökülmüş. 11 yaşındaki Sarfinaz Haydar Aliyeva, doçent doktor Önder Karaaslan'a şimdi muayene oluyor.
Yaklaşık bir yıl önce termal bir hasar oluşmuş ve şu anda dizinde kötü bir yanık izi görüyoruz. Ufak ufak çekinti yaptığını söylüyor. Eğer biz şimdi bu yanık izine müdahale etmezsek hem iz olarak ciddi bir sekel kalacak hem de ilerleyen dönemlerde diz hareketlerini kısıtlayıcı eklem kontraktürlerine sebep olacak.
Buradaki imkanlarla tedavi olamayan Safinaz'ın babaannesi de torununun iyileşmesi için Türk doktorların yolunu gözleyenlerden.
Sarfinaz'ın babaannesiyim. Torunumun ayağına kaynar su döküldü ve haşlandı. Buradaki doktorlar iyi tedavi edemedi ve buradakiler Türk doktorların geleceğini söylediler. Torunumu birazdan Türk doktorlar ameliyat edecek ve torunum inşallah iyileşecek. Allah Türk doktorlarından razı olsun.
Önder Hoca uygulayacağı tedaviyle inşallah Servinaz'ı sağlığına kavuşturacak. Bunun için babaanne doktorumuza teşekkür ediyor.
Avvalo Xudoyim qolaversa sizlarga kuch quvvat bersin. Allohim tanlaring sihat bo'lsin.
Onların bu müteşekkir tavırları zaten burada çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Umrlaring uzoq bo'lsin ilohim. Nima deyapmiz endi? Rahmat. Rahmat.
Bazen gücümüzün kuvvetinin tükendiğini hissediyoruz ama işte onların böyle müteşekkir tavırları, böyle şükran dolu gözlerle bakışları bizim motivasyonumuzu güçlendiren şeyler.
Ameliyatı başarıyla gerçekleştirilen yetim Özbek çocuklar, bakıcılarının kucaklarında hızla iyileşmeyi bekliyor. Bu yetimlerin kaldığı okul yetkilileri Profesör Doktor Uğur Koçer nezdinde Türk sağlık elçilerine ve Özbek doktorlara tüm samimiyetleriyle teşekkür ediyor, plaket veriyorlar. Ekibimizin lideri Profesör Doktor Uğur Koçer, sağlık elçilerimize gösterilen bu ilgi ve alkışlarla en güzel ödülü de almış oluyor.
Teşekkür ederiz. Çocuklarıma iyi bakın. Bunlar da benim çocuğum oldu.
Daha 9 aylıkken üzerine kaynar su dökülmesi sonucu vücudu yanan Abdullah, annesiyle ameliyat saatini bekliyor. Abdullah korkuyor. Annesi Saadet, Abdullah'a sarılarak gözyaşlarını mendiliyle siliyor.
Muhammedcan Abdullah.
Muhammadjon va Abdulloh.
Ve Abdullah için ameliyat saati geldi.
Rahmat. O'pib qo'ying. Rahmat.
Annesi ve babası Abdullah'ı öperek gözyaşlarıyla uğurluyor.
Salomat.
Abdullah'ın ameliyatı başladı. Operatör Doktor Özlem Çolak, Abdullah'ın ameliyatını son derece dikkatli bir şekilde gerçekleştiriyor.
Şu an ameliyatımız bitti. Cildi kapatmaya geçtik. Gayet iyi. İstediğimiz gibi bir sonuç alabildik. Bir süre daha tedavisine devam edecek. Ondan sonra daha sağlıklı, daha istediği gibi ayağını kullanabilecek hasta.
Ameliyat nihayet sona erdi. Abdullah daha uyanmadı. Anne Saadet, yavrusunun başucunda gözyaşı döküyor.
Abdullah'ın ameliyatı bitti.
Doktor Özlem Çolak, Abdullah'ın ameliyatı hakkında aileyi bilgilendiriyor.
Kasığından aldığımız ve sol bacağından aldığımız deri yamasıyla ve cildinde genişlemeler yaparak onardık. Ayağında alçısı var ve koyduğumuz teller var. Onlar bir süre kalacaklar. Yaklaşık bir 4 hafta kadar kalacak. Sonrasında normal tedavisine, kontrollerine, fizik tedavisine devam edecek.
Liftdan sig'masa kerak, olmay
Abdullah gözlerini açtı. Artık istirahat etmesi gerekiyor. Hemşireler sedyeyle Abdullah'ı odasına götürüyor. Anne bir an bile oğlunun yanından ayrılmıyor. Ayağa kaynar su dökülmesi sonucu yanan 11 yaşındaki Sarvinaz için de şimdi ameliyat vakti. Ameliyatı doçent doktor Önder Karaaslan gerçekleştirecek. Sarvinaz ameliyata girdi. Sarvinaz'ın babası ve babaannesi ardından duaları eksik etmiyor. Doçent Doktor Önder Karaaslan ve ekibi tüm Özbek çocuklarda olduğu gibi 11 yaşındaki Sarvinaz'ı da sağlığına kavuşturmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyor.
11 yaşındaki Sabrina Haydaraliyeva isimli hastamızı aldık. Planlamış olduğumuz üzere intralezyoner kortizon enjeksiyonunu yaptık. Normalde poliklinik şartlarında yapılabilen bir işlem ama oldukça ağrılı bir enjeksiyon olduğu için ve birçok tekrarlayan enjeksiyonlar yaptığımız için genel anestezi altında yapmayı tercih ettik. Enjeksiyonlarını tamamladık. Umarım ilerleyen dönemlerde oldukça faydasını görecek.
Sarvinaz'ın ameliyatı başarıyla sona erdi. Doktor Önder Bey, Sarvinaz'ın durumu hakkında aileyi bilgilendiriyor.
Buradan ağrı kesici yapacaklar. Yarın da bir bakacağız, kontrol edeceğiz, sonra taburcu edeceğiz sizi.
Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar ilohim, umrlaring uzoq bo'lsin.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Alloh rozi bo'lsin ilohim.
Günaydın. Nasılsın bugün?
Assalomu alaykum.
Otur bakalım.
Otur
Pansumanını açalım.
Operatör Doktor Hakan Teymur ameliyatını gerçekleştirdiği doğuştan kulak anomalisi bulunan Odina Numankonavi'yi odasında ziyaret ediyor.
Og'riyapti.
Odina ve annesi merakla bekliyor. Çünkü Odina'ya yeni bir kulak yapıldı. Annesi ona şimdi bir ayna uzatıyor. Odina aynada yüzünü gördü. Artık yeni bir kulağı var. O da diğer kız çocukları gibi çok istediği küpesini artık kulağına özgüvenle takabilecek.
Hadi bakalım, ben gidiyorum.
Yaxshi.
Yarın gideceğim ben. Kendine çok iyi bak, olur mu? Seneye inşallah görüşürüz tekrar. Gelirsin biz geliriz. Geçmiş olsun tekrardan.
Rahmat.
Hadi görüşürüz.
Rahmat, sog' bo'ling, yaxshi ishlab olinglar.
5 gün boyunca gerçekleştirilen operasyonların son gününde ekibimiz ameliyat olan hastaların kontrolünü ve pansumanlarını yapıyor.
Bu 5. günde açılacak. 5. günde tellerde 3. haftada çıkacak.
Görünen o ki tüm ameliyatlar başarılı ve ekibimizin istediği gibi sonuçlandı.
Hiçbir ameliyata lüzum yok. Elini bol bol çalıştırsın.
Gerçekleşen hafta kapsamında geçtiğimiz yıl yapışık parmak ameliyatı başarılı bir şekilde tedavi edilen bir Özbek çocuk ve annesi hem kontrol hem de teşekkür için Profesör Doktor Uğur Koçer hocamızı ziyaret ediyor.
Şöyle. Gayet güzel.
Hocamız için özel hazırladıkları hediyeleri de takdim ediyorlar. Hocamıza hediye edilen bu kıyafetse Özbekistan'da en büyük makamdaki kişilere layık görülen bir cübbe.
Teşekkür ederim. Rahman, sağ olasın.
Bu büyük organizasyonun sonunda şimdi en güzel anlara tanık oluyoruz. Önce hasta ve hasta yakınları sağlık elçilerimize gönülden hediyelerini veriyor, ardından da Türk sağlık ekibi Özbek çocuklara çeşitli hediyeler ve oyuncaklar dağıtıyor. Böylece tüm emekler başarıyla taçlanıyor, yaşanan bu tarifsiz duygular da bu fotoğraf karesiyle ölümsüzleştiriliyor. Fergana Anne ve Çocuk Hastanesi Başhekimi Abdurrazakov Azamjon Anvaroviç, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı 2. Türkiye-Özbekistan Ortak Sağlık Haftası kapsamında yapılan çalışmalar için başta Sağlık Bakanlığı ve TİKA olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyor.
O'zbekiston Respublikasi hukumati tomonidan O'zbekiston davlat hukumatimiz respublikamizda onalar va bolalar salomatligini muhofaza qilishga juda katta e'tibor qaratilmoqda.
Özbekistan'da 2016 yılı Anne ve Çocuk Sağlığı Yılı ilan edildi. Uzun bir süredir de Türkiye Sağlık Bakanlığı ile ortak işbirliği projeleri gerçekleştiriyoruz.
Jumladan, bizni Farg'ona viloyat bolalar tibbiyot markaziga 2020-yil davlat dasturiga asosan 1 milliard 600 million mablag'ga kapital rekonstruksiya ishlari o'tkazildi.
Yönetimimiz adına buraya gelen, çocuklarımızı tedavi ve ameliyat eden Türk doktorlarına ve Türkiye Sağlık Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
İki ülke arasında yürütülen ortak sağlık projeleri kapsamında önceki yıllarda da yaklaşık 1700 çocuk ve genç sağlık elçilerimiz tarafından muayene edilmiş ve bunlardan 580'ine plastik cerrahi ameliyatı gerçekleştirilmişti. Türkiye-Özbekistan Sağlık Haftası kapsamında birçok çocuk hastanın ameliyat edildiği Fergana'da sağlık elçilerimizin maceralarını ekranlarınıza taşıdık. Güzel dostluklar kurarak ayrılıyoruz Özbekistan'dan. Artık ne onlar bizi unutacak ne de biz onları.